Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Efendim, Allah Rahim ve Rahman ismiyle başlayacak. İslam dini sohbet ersin tübe cema. Alım esası mesela inde İslam. Ebu Bekir Batla Kabadesi Molla Kötü Molla Halifesi. Ve efendim böyle öyle. İslam dini sohbet ersin ve cemaate başlıyor. Ben Hoca Efendi Haydar Bulut İsa sohbete başlıyorum. Şimdi efendim her insan kendi düşüncesi vardır. Kendi düşüncesi vardır. Ben şu şöyle olsun. Bir insan iyi düşünür, kötüyü düşünür, hayırlısını tutur. Kendi düşüncesi var. Ha, düşünceyi fiile dökmezsen günah, fiile yani ya, fiilen dedi yapmazsın. Fiile dökmezsen yapmazsan günah yazılmaz. Aklında bulunursan neyse. Ve ilham meleklerden gelir, vesvese de şeytandan gelir. Bu da basit. Günah falan yazılır ama insan fiile dökersen hayırsa sevap, iyilik bir şey düşünürsen bir sevap yazılır. İyi bir insan bir sevap yapmak istiyor mu? Mesela ne gibi mesela? Bir insan demek desin ki ya kardeşim, anneciğim, babacığım, ablacığım, kardeşim, abicim, gel bir rekat namazı kıl desen bir sevap kazanırsın. Kötü bir şey desen sevap günah falan yazılmaz. Vesselam inşallah.